Arkadaşlar merhabalar. Sistemdeki bir başka değişiklik hasta tedavilerine not eklenebilme. Bu değişiklik sizin hasta kartlarınızda hastaların bir sonraki randevusuna geldiğinde ne yaptığınızı, bir önceki randevuda ne yaptığınızı görebilmek amacıyla aldığınız notların aynısını, aynı bu işlemi yapabilen bir sistemsel değişiklik. Bunun için öncelikle hastanızı seçiyorsunuz ve tedaviler sekmesine geliyorsunuz. Tedaviler sekmesine geldikten sonra hastanızın örneğin kırk altı ve kırk yedi numaralı dişlerinin implantını yaptığınızı varsayalım. Burada not ekle sekmesine basarak kırk altı nolu implant başarılı, kırk yedi nolu implant derinde veya kendinizi kendinize göre istediğiniz notlarınızı alıyorsunuz. Ve tekrar hastanın tedaviler kısmına geldiğinizde çıkmadı burada. Tekrar bir not ekleyelim hızlıca. Şöyle bir şeyler yazdınız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi aldığınız bu not bu tarihte alındı diye sistem otomatik geliyor. Bu hasta bir sonraki randevusuna geldiğinde buraya yazmış olduğunuz notu görüyorsunuz ve tekrar aynı tedavi için bir not daha ekleyebiliyorsunuz. Böylece hasta kartlarına hiçbir ihtiyaç kalmadan sistem üzerinden hastalara yapılan işlemleri rahatlıkla sadece sizin alabileceğiniz notlar aracılığıyla görebiliyorsunuz.